Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my, that's my way.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Samsun Renault Azizatik servisindeyiz. Aracımızı aldık. Aracımızın teslimatı yapılacak şu an. Servis müdürümüz Muzaffer Bey eşliğinde aracımızın teslimatını yapacağız. Muzaffer Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Tekrar aracınız hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Ufaklığa anahtarı kartı vermek nasip olacakmış demek ki. Ee, ben Fatma Hanım'a ufaklığın nazarında Fethullah Bey'e de ayrıca çok teşekkür ediyorum. İyi günlerde güle güle kullanın inşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Aracımızın e, son teslimat anına geldik. Fatma Hanım'a e, <laughs> ufaklığa tekrar tekrar hayırlı olsun. Muammer Bey, siz e, kartı biz ana resmi sahibi Fatma Hanım'a teslim ettik ama fiili sahibi şimdi Fethullah Bey'e teslim edeceğiz. Anahtarı, e, kartı teslim edeceğiz. Böyle biraz kolay olmuyor ama <laughs> Muammer Bey buyurun siz, buyurun siz, buyurun siz teslim edin.
Kolay. Kart teslim Bizi böyle alalım hatta.
Sen de şu an şey, fotoğraf çekiyoruz.
Made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control.